Evet Cihat Hocam, bugünkü Kanyon Spor'la olan maçınızı değerlendirebilir misiniz size zahmet?
İlk önce Kanyon Kulübü'ne teşekkür ederiz. Yani güzel bir maç oldu. Hani sonucunu kazandık ama bizim ilk önceliğimiz her zaman çocukları iyi bir yerlere getirmek. Ya maçın kazandık ya da kaybettiğimizin bir önemi yok. Yani ilk önceliğimiz her zaman çocukların gelişimi. Bu A takım olur, B takım olur, önemli değil. Bizim amacımız bu grubu güzel bir ekip oluşturduk. Amacımız grupları lider olarak bitirip playofflarda hayırlısıyla inşallah tabii ki şampiyon olup Uşak'ı Türkiye'de en iyi şekilde temsil etmek. Burada çocukların hani birkaçını sağa sola göndermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi her zaman ilk önce bizim her zaman bu çocukları güzel bir yerlere getirmek.
Evet hocam.
Buradan size teşekkür ediyorum. Hani böyle bir reklam yaptığınız için çocuklar için de ayrı bir düşünce oluyor, ayrı bir enerji oluyor. Size tekrardan teşekkür ederim.
Hocam bir de oyunculardan birisi kim konuşur? Kaptan mı konuşsun?
Ali Karanfil gel.
Ali bir de maçı sen değerlendirir misin bugünkü maçı?
Güzel oynadık.
Evet.
Güzel oynadık. Hedefimiz Uşak'ta şampiyon olup Uşak'ı Türkiye şampiyonasını temsil etmek.
En iyi şekilde temsil etmek istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Tamam. Peki başka konuşmak isteyen var mı? Gel bakalım gel. Gel bir dakika. Söyle bakalım.
Dur bir dakika lan.
Kendini tanıtır mısın bir saniye?
Benim adım Rüzgar Atlas. Turan İdman Yurdu'nda oynuyorum. Bugünkü galibiyetin ardından güzel bir Öğretmenler Günü kutlaması da yaptık burada. Onun haricinde şu maçımız gayet güzel geçti. Kanyon'u da buradan tebrik ediyoruz. Ama tabii ki ilk hedefimiz Uşak'tan çıkıp Türkiye Şampiyonası'nda Uşak'ı temsil etmek olabilir.